Şu tarafın belediyesinde hoş geldin. Ya da Sayın Valim el işiyle ilgili, Ebru sanatıyla ilgili. Sayın Kaymakamımız az önce görüştük. Yani el işinde onların tesbih ve kadınların kullandığı el sanatları, eserleriyle ilgili bir atölyemiz olacak Sayın Valim.
Şimdi ben bugün için planlandı, verildi bize de malzemeler. Bir bakacağım, maliyetlerini bunları bakacağım Sayın Valim.
Evet, buradan da onları buraya açarız. Ha. Karatepe Kilim Merkez zaten kilim atölyeleri hazır, tezgahlar hazır. Onlar bize malzemelerini de veriyorlar. Ürettiklerimizi de alacaklar Sayın Valim. Burada da film izleteceğiz. Eğitimlerimizi yapacağız. Eğitim salonu gibi kullanacağız Sayın Valim. Bütün şu anda lazım olan iplik ve tüm makineler hazır şu anda. Yani bu atölye hazır tamamen şu anda Sayın Valim. Spor aletleri Sayın Valim. Günün belli saatlerinde de işte egzersizleri burada sabah egzersizlerini yapacaklar.
Egzersiz yapabilecekler.
Dinlenme alanı olacak. Bir de su, bunların gerçekten tedavide su sesi de bağımlılar için çok önemli Sayın Valim.
Kesinlikle.
Meslek elemanlarımız hemen burada olacak. Biz full burada durmuyor. O kriz dönemlerinde buraya alıyoruz. Peki bir tane de aşçılık atölyemiz olsun. Normal bizim aşçılarımız burada onlara pastayla, yemekle ilgili de sertifika verecek. Yani zaten Halk Eğitim Müdürlüğü'nün desteklediği programlar bunlar. Bu ay içinde salonu da bitecek Sayın Valim.
Burası salon.
Buradan buraya geçiş olacak. Burada direkt bu şeyde kapı iptal edilecek Sayın Valim. 5 kişi aynı anda alıyor diyorlar. Şu kadar metrekarede diye.
Burası?
Burası da Sayın Valim bütün buranın çamaşırhane ve depo işte şeyleri, kullanılan ürünlerin yıkanması etmesiyle ilgili bir alan. Yani bu sanat atölyesinde olacak.
4-5 sayfa övünü
Terasımız ve yemek salonumuz.
Ha.
Normalde şurada çatıydı Sayın Valim. Şu an buradayız. Bu kısmı daha iyi olsun diye Sayın Müdürümle istişare edip terasa çevirdim. Yani dışarıda belki yemek de yerler.
İyi yap. Çok iyi olmuş.
Daha iyi olur diye. Normalde kapalı bir çatıydı. Ölü aranı bırakıp
Salonda güzel yapmasın.
Dediğimiz yerlerimiz de Sayın Valim, yukarıdaki parseli görüyorsunuz, tamamen temizlendi. Şurada 2 seki daha var Sayın Valim.
3 yer, 2 seki, 3 yer.
3 tane yer var. Toplamda da 5 tane olur Sayın Valim.
Buraya da bir bakalım şimdi çıkışta ya.
Çıkarken bakarız Sayın Valim. Sayın Valim üstte Tarım Müdürümüz de burada. Şimdi Toprakkale Kaymakamlığımızda bir 100 metrekare bir tane yapmışlar. Buyurun bakabilirsiniz Sayın Valim.
Hepsi aynı standart.
Hepsi aynı standartta Sayın Valim. Bu katın tamamı yatakhane şeklinde planlanmış Sayın Valim.
Yani buraya yapmak için 3 tane atabilirsin.
Evet. Ama şu anki planlamada bu şekilde
Türkiye'de bir ilk örnek olacak model bir proje. Bu merkezimiz tamamlanmak üzere, faaliyete geçmesi için gayret ediyoruz. Kadın bağımlılara yönelik bağımlılıkla mücadele anlamında mücadele edecek ortam hazırlanmış. Spor salonları, sauna, iş alanlarında çalışabileceği, bütün tecrübeyi edinebileceği bir ortam hazırlanmış durumda. Bu mücadelede bize çok öncü olacak bir merkez olacak. Bağımlılıktan kurtulması anlamında, meslek edinmesi anlamında da atölyelerimiz olacak. Burada görev alacak arkadaşlarımız da kaliteli, istekli, eğitimli, gönülden mücadele etmek isteyen personellerimizle çalışacağız. Buraya gelen bağımlılarımıza en iyi hizmeti sunacak şekilde hazırlığımızı sürdürüyoruz. Ben bu binamızın yapılmasını sağlayan özel idaremize ve bu şekilde gerçekten güzel hizmet sunmuş olan yüklenici firmaya ve yakından takip eden arkadaşlarımıza, emeği geçen bütün çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Uyuşturucudan kurtulunması anlamında bütün alanlarda çalışmalarımızı en etkili şekilde sürdürüyoruz. Burası da bize gerçekten çok büyük katkı sağlayacak bir merkez olacak. Kalecik civarında, barajın kenarında, doğası da çok güzel. Bu ortamda Hasanbeyli ilçemize, Osmaniye'mize ve Türkiye genelinde hizmet verecek bir merkez. Ülkemize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.
Şu an bizim burada 23 dönüm diyoruz. Ama burada özellikle diğerleri rekreasyon gibi, yürüyüş alanı gibi olacak daha çok. Çünkü ormanlık olduğu için, daha rampa olduğu için. Ama biz burasını özellikle yani buraya kadar biraz farklı başka kullanacağız.
Yamaç hem önü açık. Yani ağaç kesmeye gerek kalmaz. Hayvancılık için de bu üst tarafı değerlendirebiliriz. Biz buraya özellikle iki tane sera kurabiliriz yani.
Hayvancılık dediğimiz uç kısma doğru yapalım.
Aynen.
Evet Sayın Valim.
Aynen efendim.
Zaten hayvancılıkla ilgili spor salonunun yanında Sayın Valim küçük şeyde polis evinde olduğu gibi köpekler için, ördekler için, kazlar için, tavuklar için küçük hobi amaçlı orada bizim kümeslerimiz olacak. Hava her zaman serin, her zaman güzel, ferah, çamın ortasında yani temiz hava gerçekten.
İnsanın gidesi gelmiyor.
<laughs>
Sera yapacağımız alan burası. Aynı zamanda hayvancılıkla ilgili çalışma yapacağımız alan. Gerçekten bütün eklentileriyle beraber Türkiye'de bir ilk örnek olacak, model olacak bir proje. Bu projenin başarılı olmasını çok istiyoruz ve olacağına da inanıyoruz ve örnek olması açısından da çok kıymetli. İnşallah bütün alanlarıyla beraber Şubat ayının sonunda faaliyete geçmiş olacak.